on dördüncü sorumuz. Yine bir e, tablo vermiş. Basit bir tablo gibi duruyor. Ahmet bir markette fiyatları aşağıdaki tabloda gösterilen A, B, C, D, E ürünlerinden ürünlerinin birinden bir adet, diğerinden dört adet almıştır. Birinden bir adet, diğerinden dört adet demiş. Evet, ilginç. Ahmet bu markete toplam yetmiş beş lira ödeme yaptığına göre Ahmet'in yalnız bir adet aldığı ürün. Şimdi arkadaşlar burada şöyle okuduğumuz zaman bunun denklemle işin içinden çıkması çok zor olabilir. Yani beş farklı ürün var. beş bilinmeyen kullanacağız. Hangisini bilmiyoruz. Bizim şu an derdimiz ne? yetmiş beş lira ödeme yapacak. Şunların her birinde fiyatını vermiş. Bunlardan birinden bir adet, diğerinden dört adet olmuş. Bir kere arkadaşlar şu E ürününü toplamı yetmiş beş yapmak için E ürününden kesinlikle dört adet almam lazım değil mi? dört adet toplamı yetmiş beş yapayım. dört adet bundan olsun. dört adet bundan olsun. Bunlara şimdiye kadar kaç lira verdik? kırk. dört çarpı on. kırk lira E ürününe verdik. dört çarpı beş. yirmi lira D ürününe verdik. Toplam bu şekilde yetmiş beş yapmaya çalışıyorum. Şimdi ben şu C'ye de dört desem. Şuraya kadar altmış oldu. Bir dört deyip de on iki daha eklesem yetmiş iki olur. Ondan sonra herhangi birinden dört tane aldığım zaman artık yetmiş beşe geçer. Güzel. Demek ki ben C'den kesinlikle dört tane almayacakmışım. O zaman diğer durumları deniyorum. C'den bir tane almış olalım. C'den bir tane almış olsam. Buranın niye dört alamayacağımızı anladınız mı arkadaşlar? Şu ikisini dört seçtikten sonra üç, C'yi de dört seçsem yetmiş iki eder. Diğerlerinin herhangi birinden dört, diğerinden bir aldığım zaman artık her halükarda yetmiş beşe geçiyor. O zaman C'den bir tane aldım. Bir tanesi için üç lira ödedik. altmış üç etti. Diğerlerinden de dörder tane almış olsam birinden dört, diğerinden sekiz, on iki lira da oradan gelir. yetmiş beşi bu şekilde bulurmuşuz. Yani burada e, biraz hangisinden ne demiş bana soruda? Bir adet aldığı ürün C olacakmış. Biraz arkadaşlar e, sezgilerimize güveneceğiz, bir öngörü yapacağız burada. Yoksa bilinmeyenlerle bu denklemi kurmak çok fazla vakit alır ve gerek yok. Değer vererek, deneyerek bulmakta fayda var. Bakalım ikinci soruda ne demiş? Ahmet bu markette yine aynı soruyu vermiş. En az kaç T L ödeme yapmıştır? En az kaç T L ödeme yapmıştır? E, olay neydi arkadaşlar? Şu yukarıdaki olayımız sabitti. Bu çok basit bir soru olmuş. Birinden bir tane alacak, diğerlerinden dört tane alacak. En az olması için o zaman şu en pahalısından bir tane alsın. Diğer her birinden dörder tane alsın. Dört tane D, dört tane C, dört tane B ve dört tane de A alsın. Bu soru da basit olmuş. Bunları topladığımız zaman cevap ne eşit olur? altmış, elli dört. elli dört mü oldu? on, otuz. Evet. elli dörde eşit olurmuş. İkinci sorusu da biraz basit olmuş arkadaşlar. En az olması için şu yukarıdaki bilgilerimiz zaten sabitti. Birin, birinden bir adet, diğerlerinden dört adet alacağız. Fiyatın en az olması için en pahalıdan az aldım. Gelelim diğer sorumuza. Evet, yalnızca kaz ve ördeklerin bulunduğu bir gölette. Yine derslerde bizim kullandığımız örneklerden biri. yüz yirmi iki kuş vardır. Bu göletteki erkek kazların sayısı, erkek ördeklerin sayısı. Şimdi bu tarz sorularda şöyle diyorduk aslında arkadaşlar. Bu e, sorumuz şu kısım, bilgimiz şu kısım. Sayı probleminden ziyade aslında bir küme problemi. Küme problemlerinde de şuna çok dikkat edecektik. İşte bu sarışın, gözlüklü, gözlüksüz tarzında. Burada ne var bakın, bir kazlar, bir ördekler var. Bir de dişi erkek muhabbeti var. O zaman kesinlikle kümemizi şöyle yazıyoruz. Şurası bizim kaz. Şurası da ördek olsun. Bir de bunların dişi ve erkek muhabbeti var. Onları da şuraya yazayım. Kümemizi kesinlikle bu şekilde yaparsak çok rahat olur. Dört tane farklı çeşitimiz varsa birbiriyle bağlantılı bu şekilde bir küme çiziyoruz. Şimdi ne dedi, ne diyorsa yapalım. Önce şu bilgiyi bir şey yapalım. Toplam yüz yirmi iki kuş var. Bu göletteki erkek kazların sayısı erkek ördeklerin sayısının üç katıdır. Yani erkek ördek x tane ise erkek kaz bunun üç katıymış. Güzel, burada bir sıkıntı yok. Ve dişi kazların sayısı dişi ördeklerin sayısından on iki eksiktir. Dişi kazlar dişi ördeklerden on iki eksiktir. Yani ben buraya y dersem burası da y eksi on iki. Artık oraya x'ten bahsedemeyiz. Herhangi bir oran vermemiş. Bizim genel bilgimiz bu tablomuz. Bir de neyi biliyoruz? Hepsinin toplamının yüz yirmi iki olduğunu. Yani dört x artı iki y eksi on ikinin de yüz yirmi iki olduğunu, hatta dört x artı iki y'nin yüz otuz dört. Bir de sadeleştireyim arkadaşlar. iki x artı y'nin altmış yedi olduğunu biliyorum. Elimdeki benim denklemim bu aslında. altmış yedi. Güzel. Bu duruyor şimdi. Şimdi geliyor soruya. Zaten buradan direkt sonuca gitme şansım yok. İki bilinmeyen varsa iki denklem lazım. Soruda ne vermiş bana? Göletteki kuşların yarısı ördek. Arkadaşlar tablodan da gidebiliriz de şuradan lafı uzatmadan yüz yirmi iki kuş var. Yarısı ördekse altmış bir ördek vardır diyebiliriz. Ördeklere bakıyorum. X artı Y ördeklerin sayısı. X artı Y ne eşitmiş? altmış bir. Bir de bizim elimizde ne vardı? iki x artı y'nin altmış yedi olduğu vardı. Şu denklemi çözersek yukarıdaki denklemi çıkarıyorum. X ne eşit olurmuş? altı. X yerine herhangi bir yerde altı yazarsam y ne eşit olurmuş? elli beş. Soruyu okudum şimdi. Kaç dişi kuş vardır? Dişi kuş Dişi kuş. Nedir dişi kuş arkadaşlar? iki y eksi on ikiden bahsediyor. Y yerine elli beş yazarsak yüz on eksi on ikiden doksan sekiz tane dişi kuş vardır diyebilirim. Güzel. Şimdi dikkat edin. Benim şu mavi ile yazdığım denklemlerin tamamı bu soruda kalacak. İkinci soru için şu kırmızıyla verdiği bilgiler dururken bakalım bana yeni bir bilgi daha verecek. O ne olacakmış bir bakalım diğer sorumuza. Göletteki kazların yarısı erkek olduğuna göre. Şimdi arkadaşlar kazlar, şuradaki kazların yarısı erkek. Ne demek? Yarısı erkek, yarısı dişi. Şu iki sayı birbirine eşit demek. Yarısı erkekse. Yani ne var elimizde? üç x eşittir y eksi on iki. Hatta bu denklemi biraz düzenlersek y neye eşit olur arkadaşlar buradan? Birkaç çözüm yapabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Ben yine şurada iki bilinmeyen denklem çözümü yapayım. Y eksi üç x eşittir on iki. Başka ne var elimizde bizim? iki x artı y eşittir altmış yedi var. Y yerine yazsak daha kolay olacaktı. Fark etmez. Çözelim. Ee, yine bir taraf tarafı çıkarma yapmış olsak. Buradan ne olacak arkadaşlar? beş x eşittir elli beşten x eşittir on bir. X yerine on bir yazarsak y ne eşit olacak buradan? X yerine on bir yazdığımız zaman otuz üç kırk beşe eşit olacak. Soru ne? Gölette kaç dişi ördek vardır? Dişi ördek. Y'yi soruyor bana. Y'de ne eşit olacakmış arkadaşlar? kırk beş. Çözümde bir sıkıntı yok herhalde. Evet, şu sıradaki sorumuza bir bakalım. Yine demiş ki arkadaşlar bir mobilya mağazası her müşterinin satın aldığı e, ürün sayısına göre ödeyeceği taşıma ve montaj ücretlerini üç gruba ayırmış. Güzel. Arkadaşlar aslında bakın bunlar tam ALES tarzı sorular, daha doğrusu son yıllardaki popüler problem soruları, oyalamaya yönelik aralarda küçük yorum yapmamız gereken sorular. Bir bakalım. Önce bilgileri okuyalım. Tabii sıkıntısı ne? Şu bilgileri okuduğunuz zaman bunları okur okumaz ezberleme şansımız yok. Önce bir okuyacağız. Sonra da soru içerisinde bunları tekrar geri döneceğiz. Ee, ne demiş? Birinci grup. Evet, kaldığımız sorudan devam edelim. Bir mobilya mağazası her müşterinin satın aldığı ürün sayısına göre ödeyeceği taşıma ve montaj miktarlarından bahsetmiş. Birinci grupta üç veya daha az sayıda mobilya alınıyorsa yetmiş beş lira taşıma ücreti ve her adet için otuz beş lira montaj. İkinci grup dört veya beş adet mobilya için seksen T L toplam taşıma ücreti. Ee, her adet, her adet mobilya için yirmi beş lira. Üçüncü grubu da aynı şekilde anlatmış. Bu sorumuza bir bakalım. Ee, ne diyor bize arkadaşlar ilk soruda? Satın aldıkları Mobilyaların taşıma ve montaj ücretlerinin farklı gruplarda olduğu bilinen üç müşteri. üç müşteri farklıysa yani her gruptan bir tane kullanacak demek ki. Burada bir sıkıntımız yok herhalde. Demek ki her müşteri şu gruplardan birini kullanacak. O zaman taşıma ve montaj için ödediği toplam ücret en az kaç liradır? Arkadaşlar şöyle bir bakarsak aslında buradaki en pahalısı birim başına en pahalısı birinci grup değil mi? Ee, neredeyse işte taşıma e, ücreti için yetmiş beş lira veriyor ve montaj için yüz beş lira. Yani bir tane adet başına en maliyetlisi birinci grup. O zaman ben her gruptan da bir tane almış olacakmış. Birinci gruptan en az sayıda birinci gruptan bir adet almış olayım. Çünkü en maliyetlisi birinci gruptu. İkinci gruptan da toplam on iki tane alacakmışım. İkinci gruptan en az kaç tane alabilirim arkadaşlar? dört veya beş dediğine göre az olması için ikinci gruptan da dört adet alayım. E, toplam on iki adet alacaktım. O zaman en ucuz olan üçüncü gruptan kaç adet almam gerekecek? Topladık beş, yedi adet de üçüncü gruptan alırsam en düşük maliyeti böyle hesaplayabilirim. Birim başına, birim başına maliyet en fazla birinci grupta olduğu için birinci gruptan az almaya çalıştım. Daha sonra ikinci gruptan az almaya çalıştım. En ucuzu şu nihayetinde üçüncü grup. E bunları bu şekilde hesaplarsak birinci gruptaki bir adet. Şimdi bir, birinci grup için ben ne yapacağım arkadaşlar? Bir adet yetmiş beş lira bir kere montaj ücretini vereceğim. Adet başına da otuz beş lira ödeyeceğim. Bir adet için yüz beş lira. İkinci gruptaki dört adet için seksen lira montaj ücreti ödeyeceğim. Arkadaşlar bir mobilya için yirmi beş liradan dört mobilya için de dört çarpı yirmi beş lira e, ne yapacağız? Montaj ücreti, nakliye ücreti artı montaj ücreti. Üçüncü gruptaki yedi adet için bir kere altı veya daha fazla doksan lira sabit nakliye ücretimiz var. Ve mobilya başına on beş lira. yedi mobilya için de yedi çarpı on beş lira ödeyecekmişiz. Toplam ödeyeceğimiz para bunlar olacak. Bunları toplarsak e, şurası ne olacak? yüz beş lira artı yüz seksen lira artı yedi çarpı on beş yüz beş, doksan daha yüz doksan beş lira. Bunları topladığımız zaman kaç lira eşit olacak arkadaşlar? dört yüz seksen beş lirayla en az dört yüz seksen beş lirayla bu işlemi yapabilirmişiz. Maliyetin az olması için birim başına maliyetin fazla olduğu birinci gruptan az seçtim. Daha sonra ikinci gruptan seçebildiğim en azı seçtim. Kalanların hepsini de üçüncü gruptan seçerek devam ettim.
Bir sonraki soruya geçelim. Yine demiş ki toplam dokuz adet mobilya satın alan iki müşterinin taşıma ve montaj için ödedikleri ücretler birbirine eşittir. Hmm. Toplam dokuz adet. Evet arkadaşlar, burada da yine bakın bunlar hangi gruptan seçti bilmiyoruz. İki müşteri var ama hangisinden seçtiğini bilmiyoruz. dokuz adeti yine burada arkadaşlar biraz deneyerek gitmekte fayda var. dokuz adeti nerede bulabilirim ben? Mesela dokuz adeti bulmak için şöyle yapabilirim. Ee, birinci gruptan üç tane, üçüncü gruptan altı tane seçebilirim. Başka dokuz elde edebilir miyim? Birinci gruptan üç tane alsam, ikinci gruptan altı tane alma şansım yok. Burada en fazla dört veya beşti. dokuz adeti seçmenin en güzel yolu birinci gruptan üç tane ve üçüncü gruptan altı tane bulmak. Doğru mudur? Peki dokuz nasıl elde edebilir diye baktık dokuz adeti. Peki o zaman ne yapacağız şimdi? Birinci gruptan üç tanesi. Ne olacak arkadaşlar? yetmiş beş lira nakliye ücreti. Kişi başı tane başına otuz beş liradan üç çarpı otuz beş lira montaj ücreti, yani yüz beş, yetmiş beş, yüz seksen lira buradan ödemişiz. Üçüncü gruba bakıyorum. altı tane için ne yapacağım ben arkadaşlar? doksan lira nakliye ücreti, altı çarpı on beş ve montaj ücreti. Evet, burası da yüz seksen lira oldu. Eşit sayıdayı bu şekilde bulmuş olduk. O zaman bu montaj ücreti kaç lira olacakmış? Birinci grupta ikinci grup ödediği para da eşit oldu. Montaj ücreti yüz seksen lira olacak diyebilirmişiz. Şuradaki derdimiz ne arkadaşlar? dokuz adeti nasıl bulabiliriz? Bunları kurcaladık. Farklı iki gruptan dokuz adeti nasıl bulabiliriz? Buna baktık. Güzel. Bir diğer soruda devam edelim. Bir mobilya satın alan bir müşteri ile beş mobilya satın alan bir müşterinin taşıma ve montaj için ödedikleri toplam ücret. altı veya daha fazla mobilya satın alan bir müşterinin taşıma ücreti eşittir. Önce şu hesapları bir yapalım. Bir mobilya için nereye kullanacak arkadaşlar? Bir mobilya için üç veya daha azsa birinci grubu kullanacaktı. Bir mobilya için kaç lira öder birinci grupta? yetmiş beş lira e, taşıma ücreti, bir tanesi için otuz beş lira, yüz beş lira ödedi. Bakalım. beş mobilya. beş mobilyayı nereden alıyor arkadaşlar? Mecburen ikinci gruptan seçecek değil mi? beş mobilya için İkinci gruba baktığımız zaman ne olacak arkadaşlar? seksen lira nakliye ücreti. Tane başına yirmi beş liradan beş çarpı yirmi beş. Ee, bu da montaj ücretimiz. Toplam burada verdiği para kaç lira eşit olacak? yüz yirmi beş, iki yüz beş lira. Şurası ne oldu? yüz on lira oldu, pardon. yüz on lira oldu. Tamam, onu söyleyecektiniz herhalde. Bunların toplam ödediği para neye eşit olurmuş arkadaşlar? üç yüz on beş lira. Devam edelim. üç yüz on beş lira para ödeyecekmiş bu bir ve beş mobilya için. Diyor ki bununla altı veya daha fazla sayıda mobilya satın alan müşterinin ödediği ücret eşittir. Yani şu üçüncü gruptaki alışveriş yapan müşteri de buna eşit olacakmış. Üçüncü grupta arkadaşlar normalde bir doksan lira nakliye ücretini verecekti. Her mobilya içinde on beş lira montaj ücreti verecekti. Bu üç yüz on beş lira eşit olacakmış. Buradan neye eşit olur? on beş x iki yüz yirmi beşten x eşittir on beş. Demek ki üçüncü gruptan da on beş adet mobilya satın alması gerekecekmiş. Gelelim sıradaki sorumuza. Yine arkadaşlar bir tablo vermiş. Evet, bayağı işte benzin, şu anda yaşadığımız şeyler gibi değil mi? Benzin fiyatları var, araç fiyatları var. Biri otuz bin liraya alınmış, yüz kilometrede beş litre yakıyormuş. Diğeri otuz altı bin liraya alınmış, yüz kilometrede dört litre yakıyormuş falan filan ve bir litre yakıtında beş lira olduğu gibi bir bilgi verilmiş. Şimdi arkadaşlar şöyle demiş ilk sorumuzda. Araçlarını aynı tarihte satın alan Deniz ve Engin. Deniz ne yapıyordu arkadaşlar? A aracını satın alıyordu. Engin de B aracını satın alıyordu. Aynı tarihlerde satın alan. bin beş yüz kilometre yol gidiyorlarmış. Şimdi bu bin beş yüz kilometrede ne kadar benzin yakar? Bunun maliyeti ne? Her ikisini de ayrı ayrı bir bulalım. Şimdi Deniz, yani A aracı. Arkadaşlar A aracı ne yapıyor? yüz kilometrede beş litre yakıyor. O zaman bin beş yüz kilometrede kaç litre yakar diyelim. A aracı o zaman bin beş yüz kilometrede arkadaşlar ne olacak? yetmiş beş litre benzin yakar. E peki bir litre benzin beş lira olduğuna göre yetmiş beş çarpı beşten A aracı bir kere toplam üç yüz yetmiş beş lira aylık benzine para ödeyecekmiş. Aynı şeyi B aracı için yapalım. B aracı ne yapıyor arkadaşlar? yüz kilometrede dört litre benzin yakıyordu. Tabloda vermiş bunu. Buna göre bin beş yüz kilometrede Bu da altmış litre benzin yakar. E benzinin fiyatı beş lira olduğuna göre altmış çarpı beşten B aracının aylık bin beş yüz kilometrede yakıt maliyeti de üç yüz liraymış. Diyor ki buna göre Deniz ve Engin'in araçları aldıkları araçları tükettikleri yakıt ödeyecekleri toplam miktar araçları aldıktan kaç ay sonra eşit olur? Aldıktan sonra. Şimdi A aracı otuz bin liraya alınıyordu. Doğru mudur arkadaşlar? Ve ayda üç yüz yetmiş beş lira, onu biz kendimiz bulduk. üç yüz yetmiş beş lira masrafı var bin beş yüz kilometrede. Bu şekilde X ay boyunca binilsin bu araca. B aracı da otuz altı bin lira alış masrafı vardı. Bunun aylık yakıt maliyeti de üç yüz x. Ayda üç yüz lira yakıyordu. X ayda üç yüz x lira yaktı. Yani buradan yetmiş beş x eşittir altı bin desek. X'i ne bulacağız buradan? Böldüğümüz zaman seksen. Yani seksen ay sonra bu iki araç aldıkları iki ay aracın toplam ödedikleri para birbirine eşit olurmuş seksen ayda. Dikkat etmek lazım. Burada bir benzin fiyatı var. Aylık yaktığı benzinler var. Bir de alış fiyatları farklı. Ona göre devam ettik. Diğer sorumuza bir bakalım. Ne demiş burada? Aldığı araçla her ay eşit miktarda yol giden Engin. Aracı aldıktan on ay sonra tükettiği yakıt için kırk bin lira. Şimdi her ay eşit kilometre gidiyormuş. Önce bir bakalım arkadaşlar. Şöyle bir cümle kurayım. Engin, Engin'in aracı yüz kilometrede dört litre. Hemen maliyeti bulmaya çalışıyorum. yüz kilometrede dört litre yakıyordu. O zaman bu araç ne kadar kilometre gittiğini bilmediğim için diyorum ki bir kilometrede kaç litre yakar? yüz kilometrede dört litre gidiyorsa bir kilometrede dört bölü yüz, bir bölü yirmi beş litre benzin yakıyor. Peki bir bölü yirmi beş litre benzin kaç liraya karşılık geliyor? bir bölü yirmi beş litre çarpı beş lirayla çarptığım zaman beş bölü yirmi beş, yani bir bölü beş lira. yirmi kuruş yakıyormuş değil mi? Normalde araba hesaplarında da bunu yapıyoruz. bir bölü beş lira. bir kilometrede bu araç bir bölü beş lira yakıyormuş. Peki on ay sonra diyoruz ki arkadaşlar kırk bin lira harcamış toplam. Aracın maliyeti dahil. Aracın maliyeti otuz altı bin liraydı. on ay boyunca ayda x kilometre yol gidiyor olsun. Kaç kilometre gittiğini bilmiyorum ama her kilometre için artık bir bölü beş lira masraf olduğunu biliyorum. Bunun toplamı kırk bin T L'ye eşitmiş. Şuradaki bir bölü beşi bulmak için denklemi çok karıştırmadım. Onu ayrı bir şekilde buldum ve yerine yazdım.
Buradan ne olacak arkadaşlar? Şurası iki x eşittir. otuz altı bini diğer tarafa attım. dört bin x neye eşit olurmuş? iki bin. Yani araç ayda ortalama iki bin kilometre yol alırsa on ayda kırk bin lira masraf olurmuş. Aracın satış fiyatı dahil. Yine dikkat etmemiz gereken bir soru. Evet, bir fabrikada e, A ve B makineleri aynı tür işler yapıyorlarmış. A makinesinin, B makinesinin bir adet üret, ürün üretmesi için gereken süre A makinesinden bir dakika fazladır. A makinesi yirmi dakika, B makinesi aslında biraz işçi problemi gibi duruyor. A makinesi bir adet ürün üretmesi için gereken süre. Buna göre B makinesinin on beş dakikada üretmesi. Evet. Şimdi şöyle yapalım arkadaşlar. Burada da e, yüksek ihtimal denklemini kurduğumuz zaman çok karışık ikinci dereceden denklemler çıkabilir ama şöyle bir cümle kurayım ben şimdi. Şurada bir on beş dakikadan bahsediyor. Diyorum ki B makinesi on beş dakikada X adet üretim yapsın. X adet ürün üretsin. O zaman aynı X adet ürünü A makinesi kaç dakikada yapar? Arkadaşlar A makinesi nihayetinde B makinesinden bir dakika daha kısaydı değil mi her adet için? O zaman X adet için mesela on adet olsaydı her adet için bir dakika daha kısa beş dakikada yapacaktı. O zaman X adet için bu on beş eksi X dakikada yapar. X adetini on beş dakikada B makinesi X adetini on beş dakikada yapıyorsa aynı A makinesi X adetini on beş eksi X dakikada yapar. Hmm. Peki şöyle diyelim. A makinesi ne yapmış? yirmi dakika çalışmış. Oradan bir daha devam edelim. Şu bir dursun. Diyorum ki A makinesi on beş eksi X dakikada X adet yapıyorsa yirmi dakikada kaç adet yapar? K diyelim. Şu K'yı bir bulalım. K buradan neye eşit olacak arkadaşlar? K dediğimiz ifade yirmi x bölü on beş eksi x gibi bir ifade eşit olacak. Yani bu kadar adet yaparmış yirmi dakikada yaptığı. Peki o zaman şimdi şöyle devam ediyorum. O maviyle devam edeyim. B dakikası on beş dakikada x adet yapıyordu. B dakikası on beş dakika çalışmış. A dakikası yirmi. A, dakikası, A makinesi de yirmi dakikada yirmi x bölü on beş eksi x adet yapmış. Bunların toplamı otuz dokuza eşitmiş. Arkadaşlar bu denklem dediğimiz gibi bu denklemi çözmesi e, biraz sıkıntılı olur. İkinci dereceden denklemlerle uğraşıyoruz. Şurada şıklardan değer versek, mesela x yerine sekiz yazsak yüz altmış bölü yedi tam bölünmüyor. X yerine dokuz yazsak yüz seksen bölü altı. Evet, yüz seksen bölü altı otuz. Şuraya da dokuz. Ya burada değer vermekte fayda var bu denklemi çözmekle uğraşana kadar. X eşittir dokuz yazdığımız zaman bu denklem sağlıyormuş. Yani B x eşittir dokuz. Bu ne demek arkadaşlar? B makinesi on beş dakikada x adet demiştik. dokuz adet üretim yapıyormuş. O zaman A makinesi ne olacakmış arkadaşlar? dokuz adedi. Hmm. A makinesi de dokuz adedi. X yerine dokuz yazarsam altı dakikada yapıyormuş. Şimdi şu soruyu çözdük. Gelelim öbür sorumuz. A makinesi bir adet ürünü. Şimdi neyi bulmuştuk arkadaşlar biz? A makinesi altı dakikada dokuz adet üretim yapıyorsa bir adet ürünü şöyle yapalım. Bir adet ürünü kaç dakikada yapar? Yine oraya x demeyeyim, çok fazla x kullandık. Buraya da A diyelim. Bir adet ürünü kaç dakikada yapar? N dakikada yapsın. N buradan neye eşit olacak? Ee, dokuz bölü altı. Pardon, altı bölü dokuz. Yine evet, ters bir soru. N eşittir altı bölü dokuz, yani iki bölü üç dakikada yapar diyebilirmişiz. Bu sorunun cevabı da iki bölü üç olacak. Gelelim diğer sorumuza. Yine bir tablo vermiş. Son sorumuz sanırım bunlar. İlkbahar, yaz, sonbahar, kış aylarındaki yakıt harcamaları ile ilgili bir tablo verilmiş. Sonbaharı bize vermemiş. İlk sorumuza bir bakalım. Ailenin kış mevsimindeki yakıt harcaması yıllık yakıt harcamasının üçte biri. Kıştaki yakıt harcaması yıllığın üçte biri. Ne demiş arkadaşlar? Şuradaki bin üç yüz yıllık yakıtın üçte biri ise yıllık yakıt için üç bin dokuz yüz diyebiliriz direkt. Üç katı. Yani şunların hepsinin ilk, ilkbahar, yaz ve sonbahar x lira olsun. Bunun artı kış, bunların hepsinin toplamı neye eşit olacakmış arkadaşlar? üç bin dokuz yüz lira eşit olacakmış. Buradan x'i ne buluruz?
Ee, bin üç, bin beş yüz, iki bin sekiz yüz, bin yüz. X'i de bin yüz T L olarak bulabiliriz. Yine basit bir soruymuş. En azından bir nefes aldıran bir soruymuş. İkinci soruya bir bakalım. Ailenin sonbahar mevsimindeki yakıt harcaması yaz mevsimindekinin iki katıdır. E bu soru için ne yapacağız arkadaşlar? Yine bağımsız çözüyorduk. Sonbahardaki yazın iki katıysa o zaman şurası bin iki yüz lira mı olacak? Güzel. Buna göre bu ailenin sonbahar mevsimindeki yakıt harcamasının, yani bin iki yüz liranın yıllık yakıt harcamasının hepsinin toplamı ne olacak arkadaşlar? iki bin beş yüz dört bin lira. Yıllık yakıt harcamasına oranından bahsetmiş. dörde böldüğümüz zaman üç bölü on diyebilirmişiz. Evet, sayı problemleri iki testi de bu şekilde bitmiş oldu. Diğer ödevlerimizle devam edeceğiz arkadaşlar.